Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gösteriden şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Maymoloş mu? Of abi, Optimus Primes.
Dünyayı ben kurtaracağım.
Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız bugün. Abi sesim kalın geliyordur, kulaklık takılayım. Lan oğlum ne oluyor? Amına koyayım. Sesim bir kalınlaş, bir anda büyüdüm ya. Tamam. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bu aralar oyun bitiriyoruz. Bu aralar Granny olsun, başka oyun olsun bitiriyoruz. Bugün de dedim Slendrina The Cellar bu oyun. Allah cezanı versin ya. Öbür haritalar açık değil. Öbür haritalar açık değil ve paralı maralı. Neyse hard bitirmeye geldik. Yani bu oyun benim oynadığım en eski oyunlardan birisi abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ise birlikte
Korkunç abi. Ama ezberledim. Haritaları ezberledim. Mesela başladığımız yerin tam arkası, yani exit kapısının tam arkasındaki sadece iki tane oda var. Birisi kilitli, birisi açık. Bazen kitap çıkıyor çıkmıyor. Onu kendi karar veriyor. Tabii ki de vermedi ibne. Ananı sesler hiç değişmedi var ya, full aynı. Yani korkmamız içten bile değil. Şimdi burada kitap verecek. Biliyorum abi. Onu ezberledik. Şimdi ani dönüşleri yapmayalım. Altıma situation olur yoksa. Bu oyunda hardta bitirelim abi. Sonra bunu da güle güle diyelim. Daha da oynamayalım. Tamam. Abi eskiye gittim. Allah çarpsın tablette oynuyordum. Ananı satayım lan. Bu oyunu oynayanlar der ki ben korkmam aga diyen olabilir. Ama öyle olmuyor abi. Ben de diyorum bak, put gibi duracağım böyle, put gibi duracağım, böyle oluyorsun illaki. Böyle oluyorsun yani. Sesi mesela şu an köklerim, Allah bilir duyuluyor muyum? Tamam. Şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu oyunun bir de paralı hali var. Paralı hali niye var? Onu soruyorum ben sadece bu oyun yapımcıları. Developer yaptı bu oyunda. Yani Granny yapımcılar. Hepsi niye ayak sesi geldi? Şimdi şuradaki oda kesinlikle kilitli yani ezbere bildiğimiz için. Aha geldik şimdi, burada koridor boyu kapı var amına. Allah bilir içinde bir şey var mı? Burada yok. Aa burada var lan. Hayret. Bir de şöyle güzel oyunlara artık güncelleme getirmiyorlar ya, ben deli oluyorum ya. Mesela yeni harita getirsin. 12 tane box bulmak falan. Tamam siktir git. Abi gözlerim acıyor ya. Ani dönüşler yapmayalım dedikçe ani dönüş yapıyorum ya. Şimdi burada anahtar lan. Parlamasa görmeyeceğim bok yeni. Bir yerden kafa çıkıyordu lan. Nereden çıkıyordu amına? Unuttum hepsini. Hatırlıyorum ama unuttum. Anahtar yok. Abi ciğerlerim dondu ya. Allah çarpsın oda bir soğuk var ya. Ne oldu lan? Orospu çocuğu. Şurayı açmak istemiyorum ama ya içinden kitap çıkarsa diyeceğim. Çıkarsa var ya şerefsizim ben, tamam mı?
Kitap. Ya siktir git ya. Siniri bozmaya başladı ya. Neyse anahtarımızı geri aldık en azından. Yani kaybımız olmadı bu durumda. Aa şuraya açalım. Buradan illa ki bir tane kitap çıkıyor. İlla ki çıkıyor bak ben biliyorum. Buradan böyle koşuyoruz değil mi lan? Böyle diye geçecek bak şimdi. Mal. Ezberledik Allah. Allah. Buradan kafa uçuyordu. Buradan değil. Burada bir şey yok. Aa anahtar lan. Yani bunun da zor modluğu falan kalmadı amınım. Şimdi buralarda kesinlikle kitap çıkmayacak. Abi çıkmayacak ya. Boşuna açacağız anahtarla ya. <gasps> Oo, Allah'tan açtım. Oho! Daha çok güzel. Sevindim şeylere bak ama. <laughs> Neredendi lan? Aa buradan. Son iki kitap da öbür iki kapıda olacak. Buralara biliyoruz. Buralara girmeye gerek yok. Son iki tanesi de burada abi. Şimdi buradan bize möl möl böyle böyle bak, böyle bakıyor bak. Böyle bakacak bak şimdi. Ay hiç gözükmüyor ya. Biraz inceleyelim lan. Ne olay ne? Buraya girdiğim zaman flash patlayacak. Abi yok ya. Baba proyum. O iki tane bulduk lan. Ne ara? Şimdi şu derinliklere inelim abi. Bir tane kitap kaldı zaten ve ananı avradını. Ananı satayım.
Abi şikenin anasını avradını. Allah çarpsın. Allah çarpsın sike. Sike. Sike.
Allah bilir nereye doğru gitti ha. Burası kilitliydi evet. Mesela anıran biri var arkada. Duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz illaki amına. Anıran adam niye var mesela? Bu oyunun... Abi bir oyunu güzel yapıyorsun. Niye devamını getirmiyorsun ya? Seni unutmuştum Allah çarpsın. Namaz kılıyor diyorum ya tövbe tövbe. Yani arkası dönükken elleri de şöyleydi işte şöyleydi. Ben ona küçükken namaz kılıyor diyordum. Hassasiyeti arttırmam lazım yoksa kaçamıyoruz. Kafa uçacak. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Oo burada bir sürü bir sürü. Tamam. Şöyle ani ani dönmeyin tamam mı? Bazen öyle şey yapıyor da baba. Hey. Buradan 3 tane çıkacağını tahmin etmiyordum. Büyük ihtimal burada da hiçbir yerde. Burası uzun koridor. Upuzun koridor burada ve kesinlikle vermeyecek. Hayret çıkmadı lan, karşıma çıkar sandım. Ananı s*** diye sesi yani anladınız mı? Ve hani karşınıza çıkıyor öyle de geliyor ya. Ben gitmiyordum öyle bak ilk oynadığım zamanlar küçükken. Böyle gitmiyordum sonra ölüyordum ya ölüyorum ya falan diyordum. Abi diyor ki çıktığı zaman direkt arkana dön falan diyordu. Sonra öyle öyle anladık ki dönüyormuşuz arkamıza. Karşımıza çıktığı zaman dönüyormuşuz. Yani mal gibi bakmıyormuşuz ona. Ama ben bakıyordum işte. Şimdi bana sabahtan beri kitap vermiyor. Bu kitapları nereye koydu bu pezevenk?
Bir de şöyle bir şey var. Mesela gittin ya, geri geri gelirken arkandaysa takılıyorsun ona. Sonra gördün ha, sen böyle konuşacaksın. Vay vay vay. Bu zargana lan bu. Bir de bana vallahi bok yoluna gidiyorduk va. Va mı? Oğlum ben iyice Türkçeyi birbirine sok. Burnumda da sivilce çıkacağını söylemiştim ama gitti vallahi. Ama niye çıktı? Ulan çok soğuk ya. Bak şimdi çıkacak gidecek. Duvarın içine direkt giriyormuş. Ben burada kayboluyor sandım. Ya abi titriyorum zaten. Hem soğuktan titriyorum hem korkudan titriyorum. Bir dur ya. Şimdi burada da kitap çıktı. Kol mu gördüm? Tamam. Ama o oyunu oynamak sarıyor mu sarıyor. O kitapları toplamak. O his. Tamam tamam. Anahtar lan bir daha. Oo. 3 tane ne lan? İlk defa o kadar topladım. Kaç yaşında adam oynadım oyunlara bak. Buradan çıkmayacak ama yine de anahtarımız bol. Derken verdi lan. Harcayayım dedim. Abi şu odayı küçükken çok merak ediyordum. Aşırı merak ediyorum. Kanlı manlı ne var acaba diye. Bir bok yokmuş. Bak zaten sıçarım ağzını senin ha. Sonlara yaklaşınca geliyorsun. Lale. Full ses oynayacağım şu an. Beni duyuyorsanız da duyun, duymazsanız da çok da şey değil. Geçecek miydi buradan? Buradan geçmiyordu. Abi bir anda ya geçemezsem ölürsek ya. Bir anda tutuyor böyle ekranı, geçemiyoruz. Çıkamıyorum. Şimdi buralarda illaki bir tane çıkacak. İllaki bir tane çıkacak. Yani çıkmama şansı onu bir tane daha. Anahtar bolluğu var ha. Bütün anahtar. Aha bir tane çıktı burada. Bir tane de buradan verirsen vermedi. Burada da. Ananı sikeyim. Allah belamı versin. İçim patladı dışarı. Bak ben bunu kastediyordum işte. İçim böyle bir patlama oldu. Sanki davula biri güm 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 vurdu da. Ben ne anlatıyorum amına işte. Öyle bir şeyler oldu. Şuradan geçince üzerime kova fırlatacak ama hangi kovayı? Bu kovayı galiba. Kova fırlat bana. Aa buradaki fırlayacak. Bak bak. Aa fırlamıyor ya. Ya sesi kökledim ya, o yüzden korkuyorum. Yoksa. Tabii tabii. Abi insan 3 süredir hiçbir tat bulmaz. <laughs> Bir tane kaldı. Onu da nerede olduğunu biliyorum abi. Onu. Burada da mı varmış? Ben burayı unuttum. Anahtar boşa gitti ya. Abi son bir tane kaldı ya, net ağzıma sıçacak ya. <laughs> Hayır, hayır, sakın, sakın sıçarım ağzı, sakın. Şimdi o son anahtar da büyük ihtimal şeydedir. Anladınız siz. Buralara girdik. <laughs> Buna kodumun çocuğu. Hatta hiç oyunda hiç dönmeyin daha iyi bak. Mesela dümdüz gidin bak. Dümdüz gidin. Dümdüz gidin, gelmez zaten.
Şimdi eğer burada yoksa sıçtık. Dönmeyin. Evet, zor modda bitirdik. Allah'a emanet. Ne oluyor lan? Evet, bitirdik abi. Şimdi 7000 TL aldım bir bitirişte. Yani 25.000 tane yaptığın zaman yani 7, 14, 21, 28. 4 el bitirdik. 3 el bitirdikten sonra alabileceğim ama 3 el kim oynayacak? Öbür odaları bilmiyorum abi ben. Öbür odalar çok karışık. Hileli yükledim. <laughs> Aha göt. Size bir orospu çocuğu. Lan güya hileli yükledim geldim ya. Ya utanmaz herif. Utanmaz. Gerçeği sildim, o kadar kazandım, 7000 lira da gitti ya. Neyse, sizle beraber hiçbir şekilde oynamadığım bir oyun. Bu da Slender'ına Developer'ın yaptığı oyun. Baksana şu oyunu, hiçbir şekilde oynamamıştım. Yok, oynadım ama bayağı eski. Neyse. The Warehouse, The Hotel, The Yard, The Swamp var. Bence en korkuncu şu anlık Swamp duruyor. Hard. Hard girelim. Oğlum ben bu haritaları falan hiç oynamadım ha. Arabaya bak lan, Tofaş'tan. Tofaş la bu. Yok, Murat 131. Şimdi burada bok gibi bir tasarımdan bir orman var. Yani developer'ın yaptığı en kötü oyunlardan biri bence. Şimdi obje bulacağız ama oyunda niye... Aynen ormanda böyle diye şeyler, sesler gel. Niye böyle bir orospuluk yapıyorsun? Sesi duyuyoruz mu? Bak bak. Diye sesler çıkıyor. Nerede olduğu belli de olmuyor ha. Sadece ekrana böyle bir şey geliyor. Bak bak, nerede olduğu belli değil. Hangi objeyi alacağız ya? Abi oyun zor ya. Bak bak, haritada hiçbir şey yok. Haritada sanki zombiler var amına. Aha, aha bunları toplayacağız, tamam. Mumumsu şeyleri toplayacağız. Ev mi lan o? Aa, ben burayı niye görmedim? Aldım lan. Simülatör oyunları gibi lan. Bu çok boş. Yani hiç gereksiz yani. Az önce mum da amına. O zaman belirsiz şeyleri toplayacağız. Tamam, okey. Bu oyundan ben biraz daha uğraşsam bu oyundan daha güzel oyun yaparım yani. Developer yakışmadı amına koyayım sana. Granny yapan oyunu bunu nasıl yapıyor amına? Nesne araba mı acaba lan? Bundan mı topluyoruz? Çok komik ya. Abi tek tek ağaçları mı arayacağım? Böyle olmaz ya. <gasps> Bir nesne daha. Araba için. Araba için. Mumumsu dediğim splak blok galiba. Şimdi sıçarım.
The elevator has pretty, anladım ben, siz anlamanıza gerek yok, anlamayanlar varsa ben anladım. Şimdi otel böyle değişik bir yer. Açılıyor mu bunlar? Abi developer bunu tuvaletteyken mi yaptı bu oyunu? Bu ne ya? Aa, nesne. Bak nerede olduğu belli olmuyor ha. Çıktığı gibi zaten kendisi görmüyorum. Hemen böyle beyaz oluyor. Oyunu odaların hepsini CTRL C, CTRL V yapmışlar. Bazı yerlerde çekyat koymuşlar. Koltuk işte, ne çekyat ama. Neredesin abi, korkamıyorum ya. Nerede olduğum belli değil, korkayım. Bu oyunu ben en son ne zaman oynadım biliyor musunuz mu? 2 sene önce, 2,5 sene önce korkmama challenge yapıyordum gece 3'te. Ana kanal tabii ki de. Bir yerde vardı ve aldım onu. Abi çok sade oyun ya. Ben daha yapardım ha. Şu ana kadar karşıma bak. Görmediğim yerden alıyorum ya. Çift kapılı lan. Saray mı burası? Vay. Bilardo ha. Bir tane kaldı abi. Aa, hadi bak. Burnu niye bu da ufak? Çıkabilir, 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 tamam. Bilardo'nun ne sopası var ne topları var amına. Sakın ha, sakın bak. Nereden çıktın geldiğinde belli olmuyor zaten. Bu kadar mı? Gözden kaçırdığımız yer var değil mi? Allah belanı vermesin ya. Gel de bir daha turla. Zaten yavaş ağzına Of, bu oyunu gram sevmedim ben. Bu oyunda 1 milyon indirmesi mi ne vardı? Hepsinin aklına sıçayım ben. Çıkıyorsan çık hadi ya. Öldürüyorsan da öldür. Bitsin. Bir tane kalmış, bulamıyoruz ya. Of. Aha buldum lan bir şekilde. Buralarda bir yerdeymiş. Ben buradan geçtim amına. Bitti. Oyun bitti abi. Ya abi çok kolay ya. Hard açtık bir daha, hard. Hard mod açtım yani. Neyse ben kaçar. Allah'a emanet. Bu oyunda bitirdik. Oyunu zaten ilk ve son oynayışım oldu büyük ihtimal. Matrix müzikleri falan. Allah bilir ne yazıyor. Neyse yeter. Allah'a emanet ol. İzletme, izletme, sil. İzleyiciler abone olmayı unutmayın. Çok dandik bir oyundu. Developer'ın yaptığı en dandik oyundu. Olmasa da olurdu yani. Ben daha yapardım. Neyse güle güle, bye.